Beyler az kaldı. Az kaldı.
Neredeyiz ki? Neredeyiz ki şu an?
Hiçbir fikrim yok ama az kaldı galiba.
Karanlıkta hiçbir şey gözükmüyor ya.
on saattir uçuyoruz. Bir zahmet az kalsın Kuzey. on saattir
Ahmet yani aynen.
Değil mi?
uçuyoruz.
Batuhan e, bir şey,
Umarım gerekli yakıtı. Efendim?
e, kan, sen kiralamıştın değil mi uçağı?
Evet evet ya, bizim holdingden araktırım orayı, çaktırım orayı.
Ya zengin
Orada susun.
Kim, kim kullanıyor Batuhan?
çocuktu.
Ee, Kerem.
Ne?
<laughs> Bir dakika. Görmem lazım, inanmam. Ben ben cidden Kerem kullanıyor.
Bana e, bana ehliyetin olduğunu söyledi.
<laughs>
Kerem,
Ne dur, rahatsız etme kız.
Yes.
<laughs> Rahatsız etme, çıkalım dur, önüne geçtim de.
<chuckles> Enes çık Enes.
Kerem. Lan. Beyler.
Ben Kerem
Ha.
Kanka bak ben uçak korkmam ama, ama Kerem kullanıyor. Ben korkmaya başladım biraz.
Yok yok, rahat olun, bir şey olmaz ya. Ben test ettim onu.
ben de biraz şey oldu. Rahat ol, hiç götürdü mü seni Kerem bir yere?
Test ettim onu. Bizim test cihazıyla.
Hayır.
Allah beyler. Paraşüt var burada.
Paraşüt mü?
Paraşüt mü? Aha bak. Uf. Bir dakika, bir anda yine ayağa kalkınca, kalkınca değişik hissettim. Paraşüt
Ya Kerem
Hallelujah.
var evet.
paraşütler ne? iki T L'ye paraşüt koymuş.
<chuckles>
No.
Neyse koyun beyler yerine şimdi yanlışlıkla bir kuzey ip, ipini çekersiniz, ipini çekersiniz falan.
Aynen aynen koyalım.
Zap.
Evet, evet koyalım.
Evet evet.
Hayır. Ya hayır.
Ne yapıyorsun Kuzey?
Paraşütümü ver.
Koy şuraya.
Hı.
Ama uçak güzel dizayn etmişler ya.
Kuzey koy da çek, çekersin sen yanlışlıkla onu, koy oraya.
Uçağı çok beğendim.
Hı.
Uçak çok güzel değil mi? Çok sade yapmışlar.
Beyler.
Çok tatlı.
Evet, evet çok güzel.
Abi güzel bu arada cidden.
Sanki dar. Sanki dar.
Biraz dar evet.
Biraz evet ama şey ya, bu özel ya, ondan dolayı.
Evet. Cimri olmuş biraz Batuhan orada.
Özel yapalım.
Ya özel göze batmadı.
Beyler.
Ha.
Beyler bir dakika. Siz sallandınız mı az önce?
Ben de bir sallanıyorum şu an.
Evet.
Geçti şu anda.
Azıcık.
Ama kanka türbülans deniyor buna.
Türbülans, türbülans,
Türbülans.
Biraz.
türbülans.
Ama kanka korkmamıza gerek yani korkmamıza gerek yok çünkü bu her uçakta olan bir şey, her uçuşta olan bir şey.
Evet evet.
Doğru.
Aynen.
Ee, rahat.
Umarım öyledir ya. Az önce anlık ben büyük bir sarsılma hissettim de bir şey
Umarım.
Ara sıra bir sarsıyor beni ya.
olmaz herhalde.
Ben başım mı dönüyor benim?
Neyse.
Biraz biraz sanırım başım dönüyor.
Ne oluyor Kerem? Beyler ne oluyor?
Ne oluyor?
Oh shit.
Lan oğlum.
Bak.
Oğlum ne oluyor? Yerimde duramıyorum.
E, normal mi bu? Bir dakika, bu normal mi Enes? Her uçakta oluyor dedin. Ben ben hiç böyle uçmadım.
Kanka bu kadar olmaması lazım.
Kanka bir şey oluyor.
Kanka bu kadar olmaması lazım. Ne oluyor? Bir dakika.
E, bir dakika.
Yerimde duramıyorum.
Kerem uçağı uçağı tutamıyor.
Ne oluyor abi?
Tutamıyor. Uçağı
Uçağı tutamıyor.
Nasıl yani?
tutamıyor, zorlanıyor.
Ya paraşütleri çek. Alın eline. Durun bir paraşütleri alın eline.
Paraşüt.
Paraşüt al. Bir dakika atlayacağız mı ama atlayacağız,
Atlayalım mı? Atlayalım mı?
Emin misiniz?
atlayak mı?
Belki uçak atsak mı?
Kerem atlayabilir mi? Fuck off Kerem. Boş verin Kerem bir dakika. Kerem kurtulursun.
Kerem gitsin.
<laughs>
Kerem uçak
<chuckles>
Ya bir dakika.
düzelir.
Atlayacağız şimdi.
Kanka uçak, kanka uçak düzelmez diyor, atlayın diyor.
Atlayalım.
Kuzey açıyorum.
Bir de paraşütü var.
Kapıyı açıyorum hemen atlıyorsan mı? Uçun. Lan <laughs> paraşüt açılmıyor.
Aa!
Paraşüt
Ah, ne oldu bize? Burası neresi? Arkadaşlarım nerede? Kimse var mı? Kuzey! Kimse yok mu? Kuzey! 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 Buradasın, yaşıyorsun.
Batuhan, Batuhan öbürleri nerede?
Bize, bize ne oldu Kuzey? Paraşüt açılmadı.
Uçak düştü galiba.
<coughs> Beyler.
Hamza'nın sesi geliyor. Hamza!
Ya bu, ya bu ne dandik, tut şunu.
Yaşıyorsun. Hepsi Kerem'in suçu. Bir şey diyeceğim. Enes nerede?
Enes nerede? Enes nerede?
Enes?
Enes.
E, bir yere mi sıkıştı acaba?
Bir dakika beyler, ben alttan çıktım.
Arayın. Nerede?
Enes.
Enes!
Enes buradaymış.
Enes!
Dur.
Kırın! Kırın! Bloğu kırın.
Enes kır.
Enes çık Enes! Enes ölüyorsun.
Çık Enes. Enes çık.
<laughs> Enes çık.
Biz şimdi bir de atladık. Uçak patladı. Ke- Kerem nerede Kerem?
Burada bir kafa var. Bu acaba düşündüğüm kişi.
Kerem ölmüş. Bir dakika beyler, Kerem ölmüş.
Kerem.
Olamaz.
Şimdi biz bir dakika. Ha- hayır siz sakin olun. Kerem kalkacağız.
<laughs>
İyi oldu Kerem.
Biz bu kafayı almamız gerek. <laughs> Kerem ölmüş beyler.
Ben kafayı kendim...
Ben elleyemem.
Bir dakika şimdi biz...
Ben elleyemem.
Bu iyi mi oldu kötü mü oldu beyler?
Yani Kerem'den kurtulmak bence.
Ha. Beyler aslında güzel oldu. Şu Kuzey versene o kafayı bana.
Bundan sonra Kerem benim.
Hayır kafayı versene bana.
Hayır.
Kerem'in kafasını versene.
Hayır.
Versene şu kafayı bana.
Neden?
Enes vurma.
Ben kafasına ben sahip olmak istiyorum.
Kerem.
<laughs> Enes vurdu, ben alsa geçirdim.
E beyler ne yapacağız şimdi?
Tamam, Kerem'in mezarını yaparız sonradan. Kalsın sen de Kuzey.
Ne yapacağız şimdi?
Beyler burada bir ada var. Bence bu adaya yerleşebiliriz adamın kılı.
Evet, evet bir, bir gidelim. Bakalım.
Bakalım abi koş.
Batuhan.
Enes senin tipini...
Bayağı bir ağaç var.
Sen Batuhan. <laughs>
Enes saç uzatmışsın kardeşim.
Aa, burada bir yarık var.
Ya beyler benim ailem.
Enes saçım güzel. Hı.
Cinsiyetini mi değiştirdiniz?
<laughs> Arı var lan.
Arım var.
Aa, arı.
Hayır. Ha.
Şanslıyız.
Tamam.
İnek falan var mı hiç?
Evet.
Bakın bakayım.
Bir de evet arkadaşlar,
İnek var. Burada
Aa, koyun da var.
God R P yaptık az önce. Hepiniz hoş geldiniz.
God R P bu arada.
Ee, Minecraft Island'ın Island, Ubisoft ne
Evet, bu arada hoş geldiniz.
Lan.
olan bir seri. Enes sal beni orijinali.
Tamamen ayrı.
Akşam oluyor. Biz ne yapacağız şu an?
Sadece sadece eğlence amaçlı.
Bence bir ağaçları kasalım.
Ağaç mı kasalım?
Evet eğlence amaçlı öyle.
Öyle bir seri. Beyler bir dakika, şimdi uçaktaki lootlar orada duruyor mu acaba?
Hayır.
Bence gitmiştir ya. Bakalım mı?
Çok kötü düştük ya.
Kuzey hayır diyor. O kadar emin ki Kuzey ha hayır.
Hayır, durmuyor.
Oğlum çok kötü düştük.
Şimdi kesin videonun, video, Kuzey'in videosunu izleyeceğim. Hepsini o almıştır var ya.
<laughs>
Uçakta, uçakta loot mu vardı?
Harbiden uçakta bir şey mi vardı?
Hello there.
Hadi.
Ya Kuzey deme şunu artık, yeter.
Hayır diyeceğim.
Ee, bir de konsepti Batuhan açıklasın o zaman adam akıllı.
Videoya giriş.
Video başında God R P yaparak şey yaptık, orayı biraz geçtik de.
Evet Batuhan anlat.
Tabii ben o zaman a-
O sadece ilk bölümde R P olacak benim şeyimde bu arada.
<laughs> e, anlatmaya başlıyorum o zaman ben.
Anlat.
Yani başladı zaman.
Şimdi bu serverımız, bu serimizin amacı e, sadece bir tane adamız var.
Başla
Etrafımızda hi- aynen hiçbir şey yok etrafımızda ve adamız var sadece gördüğünüz gibi.
Klasik survival.
Burada işte ağaçlarımız var.
Evet.
Birkaç şeker kamışı falan var.
Sakin ol.
Buradan kasılacağız. İlerleyen zamanlarda ama şey yapabiliriz. Nether'dan mesela bir geçiş yaparız. Başka e, dünyalara gitmek için.
Adam akıllı yerleri keşfetmek için evet yapabiliriz.
Evet evet.
Ya
Yani,
Hı hı.
bunu bir survival seri olarak düşünün ama bu adanın dışında bir base yapmıyoruz. Ya bu
aynen.
Aynen.
adayı bir...
Ya genel şeylerimiz arada.
Burası bizim köyümüz gibi düşünün yani. Bizim base'imiz olacak burası.
Evet.
Hı hı.
Öyle.
O tarz bir şey oldu.
Umarım güzel bir seri olur.
Aramızda en yavaş Batuhan kaldı aga be.
Ben ben builder olduğum için direkt ağaç kasmaya şey yapıyorum.
Batuhan daha yeni odun topluyor.
Doğru.
Şey diyeceğim. Bence e, herkesin ortak bir maden girişi yapalım şu anlık. Herkes oradan insin. Ya her yer delinmesin diye diyorum.
Tamam.
Hı hı.
E, nereden girelim?
Girebiliriz. Ee, ben şu an sadece birazcık odun toplayacağım ve video dışında o maden olayını halletmeyi düşünüyorum.
Tamam, ben bir taş taş yapacağım da e, şuradan gireyim o zaman ben de. Birazcık toplayayım buradan.
Ben direkt evime giden bir tane köprü yapmak istiyorum.
Tamam bu.
Tamam.
Şuradan mesela.
Efendim Enes.
Şöyle.
Mülkümden çık.
Efendim? Tamam tamam çıkıyorum bir saniye.
Mülkümden çıkar mısın? Şaka yapıyorum. Al al. Al.
Abi,
Attım. Kazma attım. Kazma attım.
Yo yo ben yaparım. Neyse.
Mülkümden çıkar mısın hemen?
yürü git.
Ya yok kanka, sıkıntı yok.
Batuhan'ın F G dediniz, itiraf et.
Evet.
Yıl.
Ben ilk defa huştan ev yapacağım.
Beyler burada ne kadar fazla güneş şeyi var. A, e, şey mi neyse artık.
Evet evet bayağı fazla var. Güne bakan.
Güne bakan değil, hayır. Güne bakan ne Kuzey, ilk defa duydum senden.
Ayçiçeği değil mi?
Ay çiçeği.
<laughs>
Ay çiçeği güne bakan da deniyor.
Ha ayçiçeği.
Güne bakan da deniyor.
Evet.
Evet mantıken.
İlk defa duydum.
Yani güneşe bakan, güneşe bakan da deniyor.
Yani güne bakan işte Enes aynı şey.
İşte
Kuzey sana bir hediyem var.
Ne?
Neredesin?
Ladin ağacı mı?
Neredesin? Hani ladin ağacı çıkardım adanın ortasından.
<laughs> Ver hediye bana.
<laughs>
Neredesin Kuzey?
Dayım.
Bu arada düşürdüğünüz fidanları geri dikin de
Zıvday.
Ah.
e, sorun çekmeyelim.
Ya Kerem'in kafasını takma olabilir misin Kuzey sen?
Hayır.
Çocuk ölmüş, adamın kafasını takıyor.
<laughs> Bana ne? Ölmeseymiş.
Ölmüşseymiş benim oldu artık.
Bende biraz lag var ama sorun değil.
Ben de yok.
O gene
Hamza çok ayıp.
Doğru, ayıp. Neyse ben bir e, şurayı arkadaşlar ben dediğim gibi ben özet geçiyorum benim izleyiciler için. Ben buraya bir tane ev yapacağım adama güzel bir şey. Video dışında temelini atarım.
Arkadaşlar Repeater'la yok.
<laughs> Buraya temelini atarım ve video dışında biz arada bir kasılıyoruz. Madem yapıyoruz orayı ben hatta şey yaparım. Hızlandırmış halde bazen koyarım size. Öyle yani çok da uzatmak istemiyorum videoyu.
Hep beraber o zaman sona doğru geçelim.
Çok
Sonra mı geçelim?
aynen.
Ben bir şey
Tamam.
Hı hı.
anlatamadım.
O zaman teknenin oraya gelin.
Kuzey'in izleyicileri bizi dinledi sadece.
Ha, Kuzey, Kuzey anlat.
Evet. <laughs> Ya bir,
Sıra sende.
Neyse.
bir konuşunca benim konuşasım fazla, konuşmama gerek kalmıyor fazla.
Tamam. O zaman Kuzey'in gelmesine gerek yok.
Enes'i vurma. Enes'i vurma.
<laughs> Hepiniz o
Enes vurma.
Ama hı,
zaman tam Kuzey de orada.
Enes kan
beni bek.
Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın.
vurma.
Ben kapatıyorum.
Hayır. Hayır kapatmıyorsun.
Hoşçakalın arkadaşlar. Yeah.
Hayır.
Yeah.
Neyse. Hoşçakalın.
Bye. Bye bye.
Shut the fuck up man.